Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, biraz hızlı olmalıyız. Short videosu çekiyoruz. Aç hemen.
Evet, hemen böyle göstereyim.
Hira size kalemlerini çok göstermek istedi.
Ben mi? İlk önce bir başlık kalemimiz var böyle. Daha doğrusu burada böyle işaretleme kalemleri falan var. Bir tane arkadaşlar uçlu kalemimiz var böyle deniz kızı. Ben buraya koyayım. Bir tane kedili kalemimiz var böyle. İki tane aynı marka. Burada ben bütün kalemleri sıfır yedi kullanıyorum. İki tane böyle aynı marka kalemlerimiz var. Unicornlu ve böyle karışık bir şey. Ee, iki tane kurşun kalemim var, kalemimiz var. Bu Play-Doh'nun. Bu da böyle normal bir kalem. Ve arkadaşlar burada teyzemle aynı kullandığımız çiçekli bir kalem var. Burada sıfır yedi bir ucum mikron.